Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni kargolarımız geliyor. Çanta yani. Yeni çantalarımız geliyor. Buna benzer bir çantalar falan geliyor. Üç tane sipariş ettim arkadaşlar. Çok güzel olacak. Bu arada dün çok böyle akşama kadar gezmeye çıktık. Çocuklar yani pijamasız şu anda. Uykuya daldılar. Ve ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlar. Aklıma bir an bir şey geldi de. Bu arada ben yine terasımı değiştirdim. Böyle yaptım. Terasımı yazlık evimdeki gibi böyle bir salıncak. Neyse. İnelim. Hemen. Evet arkadaşlar. Geldim, geldim, dim, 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 dim. Ya şey. Şey olsun. Bunu size videoyu çekeyim dedim. Bu. Yeni gelen kıyafetleri. <laughs> Arkadaşlar buradan kamera çıktı. Neyse kalsın. Zaten biz daha kamera alacağız. Orası kamera koleksiyonu olacak. Konuşamadım. Deniz kabuklarını da çöpe atacağım arkadaşlar ben. Çünkü kullanmıyoruz. Umarım çabucak gelir. Uy. <laughs> Kapattım. Dım dım dım. Dım. Ay bu kargolarım ne zaman gelecek? Arkadaşlar. Ne zaman gelecek bu kargolarım? Şu kapıyı da iki saattir açmadılar be. İki saattir basıyorum, iki saattir açmıyorlar. Hala açmıyorlar. Basıyorum iki saattir. Açmıyorlar. Arkadaşlar kargolarımız geldi. İki, ikiydi arkadaşlar. Yanlış söylemişim. Üç diye biliyordum. Neyse. Hemen açtım. Hemen şu kargolarınızı alın. Daha fazla beni tutmayın ve ben gider. Yani kolay gelsin. Kolay kolay.
Arkadaşlar ya. Aa, çok güzel oldu. Şimdi bu sizlerle birlikte bunu, bu hediye paketlerini açacağız. Evet arkadaşlar, hemen mutfağa geçelim. Bu arada bu siparişimin içinde Alex göndermiş siparişimi. Ve bir tane ama bir tane mektup göndermiş arkadaşlar. Ve şuradan hemen bıçağımı alayım. Bu değil tabii. Bir de arkadaşlar hemen şunu açıyorum. Şöyle. Hı. Hemen bantlarını yırttım ve açalım. Arkadaşlar! Bu ne? Bu ne güzellik! Arkadaşlar bu benim çantam kesin net. Yani bu benim çantam net. Şimdi öbürünü açalım. Aa, bu da çok güzel. Arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ay, yiyeceğim ben size. Ay. Yiyeceğim, gerçekten yiyeceğim. Vallahi billahi yiyeceğim sizi. Arkadaşlar şu çantaların güzelliğine bakın. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.